Siz şu işlemin kaydını aldınız.
Ama bir tane vardı. Ben
Bir tane Masanın altında ya benim de.
bir iki tane ya.
İki taştır, bir tane de iki, iki yerde kalıyor.
Ya bir tane burada.
Ha bir tane kırık, öbürü perdedir ya, bir tane bir tane.
Bir tane gözüküyor.
Öbürü perdedir bir tane. Öbürü sinekliktir.
Hemen video çekiyor.
Taş hangisi? Şu.
Evet.
Ha, taş burada, taşı da çek.
Çektim.
Siz şu işlemin kaydını aldınız.
Ama bir tane vardı. Ben
Bir tane Masanın altında ya benim de.
bir iki tane ya.
İki taştır, bir tane de iki, iki yerde kalıyor.
Ya bir tane burada.
Numaralı burası şey, kapı numarası kaç?
Hamit Başkan.
Kapı numarası kaçtı?
Efendim?
Kapı numarası kaç buranın?
Tamam. Bir saniye vereyim hemen. Bir saniye.
Bina değil abi, daire numarası.